Ya bak du du du, işte bu. Olması gereken bu. Hayaller, hayatlar. Ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz hayırdır ya? İstop edecek şimdi. İkinci viteste devir düşüyor. Tork yetmiyor. Gün geçtikçe şu CBR'ye <laughs> daha çok aşık oluyorum. Ne oluyor la burada? Alayım mı? İkinizi, üçünüzü. Vey, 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 vey. Üşüyecek miyiz dersiniz? Uzun kolluyu da çıkardık. Ulan bir şey unutmadık değil mi? Bak telefon, cep telefon şeyi. Cüzdan. Sıkıştım mı? Sıkıştım. Ne kadar çok bayan sürücüye denk geldim ya. Yalnız var ya öleceğim ha soğuktan. <clears throat> Şuraya geçince giyeyim şeyleri bari. Hatta popkek almıştım, popkek giyeyim ya. Ay. Sinyal gene dönmüş. Baba sinyale bak. Bak sinyale bak. Ha. <laughs> Ha. Ta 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 ta. Mola mı verelim? Mola verelim, hadi mola verelim. Eldivenleri çıkarayım. Şuraya koyayım, düşmez buradan. Evet, uzun yola giderseniz diye bir video vardı ya. <laughs> Motorcu muhabbetinin. O videonun uzun yola ben nasıl çıkarım diye bir video yapsam herhalde. Çantamdan bir tek Ice tea çıkar. Bir de portakallı popkek. Kesin çıkar yani. Anam arkayı bulamıyorum. Nerede? Çünkü kaybolmuş.
Evet. Bulduk. Giyiyoruz. Hop, kameraya bir tokat. Bir tokat, bir vuruş. Fata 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 fata. Şuraya oturacağım şimdi. Kendimi çevireceğim. Ah! Düştü. Ah, düştü. Gitti. Şunu şuraya koyuyorum.
Çıkardım. Şöyle olacak ama düşmesini istemiyorum. Ice tea var. <clears throat> Koyacak yerimiz yok. Uzun yol yapmak istiyorum. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. İnşallah uzun yol yaptığımda böyle molalarda yine muhabbet ederiz. Popkek olmazsa olmaz. Çöpü çantaya. Ice tea şeftali. Karşımda Atatürk Havalimanı. Türk Hava Yolları Teknik. Ben şimdi şu an bir sorun olsa kimse durmuyor. Kaçıncı motoru geçti kimse durmuyor. Birinci popkek bitti. Ama bir tane daha var. Leş gibi motoru ya. Hatta yıkayayım ben bunu. Oo. Kapak yere çöküyor lan.
Aleykümselam kardeşim.
İstersen buradan çıkabiliriz değil mi?
Aynen kardeşim ama bayağı yürüyeceksin.
Sıkıntı değil abi. Peçeten var mı abi?
Peçetem yok. Bez var mı bakayım ama zannetmiyorum. Bez de yok. Tamam abi sen bir yere mi düştünüz?
Yok, çamura girdik ya. Her çamur yer.
Eyvah.
Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. İkinci motor da geçti. Üçüncü motor da geçti. Kaçıncı motor geçti sayamadım ben. Bu yalnızlığı yaşamak istiyorum aslında ya. Sadece yol, alabildiğince çimen, çayır. Ve ileri gideceğim istediğim hedefe ya da geri döneceğim evime. Sanırım istediğim hedefe gideceğim. Çok kısa bir sürede motoru büyüttüm. Dur. Şöyle mikrofonu çıkarayım, mikrofonu konuşayım.
Şimdi mikrofon elimde. İlk motorumu Eylül'de aldım sanırım. Eylül'de aldığım motoru 2 ya da 3000 kilometre kullandım. Yani zaten bir başlangıç motorun videosu vardı. Sonra bir CBR hevesi tuttu beni. Eyvallah abi. Bir tane abimiz durdu Allah'a şükür. CBR aldıktan sonra inanılmaz özgüven geldi kendime. Çünkü kendi emeğimle, kendi isteğimle bir şeyleri başarabilmek çok güzel bir şey. Kimseden yardım istemeden. Elbet bazı noktalarda yardıma muhtaç oldum ama hani bu kafayı, bu isteği, bu arzuyu tek başıma var etmeye çalıştım en azından. Kendime çok gurur duyuyorum. Araba al, şunu al, bunu al çok dediler. Bilmiyorum yani neden araba almadım ama iyi ki almamışım. Çünkü şu an bunu yaşadığım ve bunu bana yaşatan bir şey başka bir şey olamaz. Yani motosikletten başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. Arkadaşlık, dostluk neredeyse bir aile yakın, aileye kadar, aile yakınlığında. Artık konuşurken utanmıyorum. Çok rahatça etrafa bakarak, insanların yüzüne bakarak ben kameraya söylediğim şeyleri zannediyorlar ki ben onlara söylüyorum. Ama utanmıyorum çünkü ben kameraya anlatıyorum. Kamera karşısındaki insanlara anlatıyorum. Kardeşlerime, abilerime, ablalarıma anlatıyorum.
Diyecek bir şeyim yok. Ben neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Yok abi, teşekkür ederim. <laughs> Kusura bakma. Eyvallah abi. Bir abi daha durdu. İnşallah aramızdadır o da. Belki denk gelir bir videoma. Teşekkür ederim kendisine. O ne lan? Ya şu an 10 motor geçti ve ikisi durdu. Yani %80'i etkili değil. Bunu söylemek bana düşmez. Bunun konusunu niye açıyorsam. Ben gideyim. Eve gideyim. Bu videoyu atarım. Tam atarım. Bir de kesik kesik bazı yerlerde atarım. Can alıcı yerlerde. Karnım aç dedim, gittim Ice tea ile <coughs> popkekle karnımı doyurdum. Ice tea içeyim. Ay ay ay. 12 motor oldu. 2 kişi durdu. 13 oldu, durmadı. Adam bakmadı bile. Bazıları şuradan geçerken bakıyor. Keşke sabaha kadar böyle anlatsam. Canlı yayın olsa ben hiç susmam. Konuşmak önemli. Konuşun. Büyük bir sosyal mesaj vermek istemiyorum ama konuşun yani. Bir uçak daha kalkıyor. Ben ne diyeyim, gideyim o zaman ben. BMW R1200 geçti sanırım. Çok bilmiyorum o tarz motorları. Motora yeni başladığımı söyledim zaten. İsim konusunda biraz takıntı olanlar var. İyi süren adam ne falan filan dediler. Yani ilk aklıma o geldi benim. Çok iyi sürüyor muyum? Hayır. Ama bir ironi, bir şey yani, hani benim bu meclise katılmam için birinci basamaktı. Vlogger işine girmek için. Hiç ummadığım bir boyuta doğru gidiyor. Büyüyor. Büyüdükçe ben heyecanlanıyorum. Ve büyüdükçe benim yapmam gereken sorumluluk artıyor. Bu da çok zor bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Zamanını ayırıp bir insan her şeyini anlatmaz kimseye. Burada zamanımı ben ayırıp birçok insana, izleyen birçok insana anlatabiliyorum. Canım ice çekiyor. İçiyorum.
Herkes bana bakıyor. Şarkı söylüyorum. Biraz kalkıp dans etsem böyle deli diyecekler. Bir tane abla çok fena baktı. Sanki beni dövecek. Neden öyle bakıyorsun abla? Bir şey yapmıyorum. Ice içiyorum ben. Bira da içmiyorum. Ki hiç içmedim. Ben gidiyorum. Bakayım bir motorcu daha acaba duracak mı? Adam bu şehirde uğramadı bile ya. Hiç bakmadı ya. SYM Wolf. Wolf mi lan o? Yok, Wolf değil. Bilmiyorum, bir şey işte. Polisler de bakmadı. Şurada ölsem herhalde. Ya kimin umurunda olacağım ki? Ya kimin umurunda olacağım? Neyse bir gidiyorum ben. Oy. Bakayım. Hop, böyle, böyle yapmışım. 15. motor geçti ve ikisi durdu. Kötü bir istatistik. İğrenç bir istatistik. Harikulade kötü bir istatistik yani. Neyse. Ha şu da var. Ben her motorcuya durdum. Yani birçoğunun da videosu var ama bazı arkadaşlar oldu. Ya iyiliğini dışarı gösterme, etme dediler ama bu kanalın, ya bu kanalların zaten amacı o, millete iyilik yaptığını, nasıl yaptığını, nasıl olduğunu gösterebilmek diye düşünüyorum. Boşa mı bu kanallardayız bilmiyorum. Kanal değiştiriyorum ben, gidiyorum. <laughs> Motoru yıkamaya gidiyorum. Bak açılıyor gene bak. Bak 2 dakika oturdum. Sanki motora uzun zamandır binmemişim. Öyle bir his oldu ki. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Kapkaranlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde. Resmi çok koydu elveda deyip ki. Oğlum ateşlemeyi kapattım lan.
Harbiden ateşlemeyi kapattım anasını satayım. Ben diyorum motor niye gitmiyor? Ateşlemeyi kapattım ya. Harbiden. Oy, neyden geçtim lan ben? Ben neyden geçtim ulan? Sen sağa git, ben sola gideyim. Oğlum nasıl geçiyorsunuz lan anlamıyorum. Anne donduruyor lan. <laughs> Nasıl titriyor? Oo, Audi TT'ydi, kimse bakmasın öyle. Ağır, o ne lan? Ulan var bu yolda da hep ben geçerken arabalar duruyor. Yani arkamdakiler duruyor. Cruiser Club. Türkiye Cruiser Club. Dayı beni görüyor mu? Selamun aleyküm. Baba. Hareketlere bak ya. Adam emniyet şeridine sinyal veriyor lan. Kaza mı var? Abi lastiğin 8 çiziyor arkada. Arka lastiğin 8 çiziyor. Ufaktan bir oynama var.
Tamam, sağ olasın.
Dikkat et abi, o bilmiyorum acaba cıvatasından falan mıdır da bir oynama var böyle ufaktan.
Şeyi değiştirdi, kaynak yaptı belki.
Aynen ama bayağı oynuyor böyle. Arkadan çok net algılanıyor. Otomotivciyim ben, görebiliyorum onu. Tabii tabii yürüyor arkada. 8 yapıyor. Kaza var herhalde.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.